Çocukken susmak zorunda kaldın. Bağırmak istedin ama korktun. Eğer karşı çıkarsan bir daha sevilemeyeceğini düşündün belki de. Belki bir gün geçer sandın. Ama geçmedi. Görmezden gelmeye çalıştın, olmadı. Kabullenmeye çalıştın ama kabul edilebilir bir şey değildi. Değil mi? Çünkü aile içi şiddet sadece vücutta iz bırakmaz dostum. Akılda yankılanır, ruhun içine işler ve olaylara nasıl tepki vereceğini şekillendirir. Çocukluğunda şiddete maruz kaldıysan, şimdi yetişkinsen ama hala geçmişin gölgesinde yürüyorsan, yalnız değilsin. Bu video senin için. Aile içi şiddet sadece dayak değildir. Bağırmak, küçük düşürmek, akranlarıyla karşılaştırarak hor görmek, susturmak, sevgiyi şarta bağlamak. Hepsi duygusal şiddettir. Hepsi istismardır. Çocuğunu dövmeyen dizini döver. Dayak cennetten çıkmadır gibi sözlerle nesilden nesile taşınan çocuk yetiştirme anlayışı tamamen çöpten ibarettir arkadaşım. Bu anlayış ile yetiştirilen çocukların tabii ki hepsi yetişkinliklerinde katil veya suçlu olmuyor. Ama özgüvensiz, kaygılı, korkak veya işlemedikleri suçların talipleri olabiliyorlar. Peki ne pahasına? Tabii ki kabul görme pahasına. Kiminin yaşadığı öfke problemleri ve kiminin ilişkilerinde yaşadığı güvensizlik duygusu, çocukluk döneminde maruz kaldıkları aile içi şiddet ile doğrudan bağlantılıdır. Sana sevgiyi ancak acı çekerek hak ettiğin öğretildiyse veya hak ettiğin sevgi ve onay şarta bağlandıysa, yetişkinlikte seni gerçekten seven biri geldiğinde ona güvenemezsin. Tetiklenirsin, kaçarsın. Kendini yalnızlığa mahkum edersin. Çocukken yaşadığın şiddet, beynine tehlike var sinyalini kalıcı olarak kodladı çünkü. Bu yüzden bir türlü rahatlayamıyorsun. Sürekli tetiktesin. Sürekli bir şeylere karşı kendini savunmak zorunda kalıyorsun. Bu çok yorucu olmalı. Belki ben kötü çocuktum diye düşünüyorsun. Ama değildin dostum. Sadece ebeveynlerin, ebeveynlikten bir haberlerdi. Şimdi herkese gülümsüyorsun ama içindeki öfkeyi aynada bile susturamıyorsun. Seni sürekli yetersiz gören babanın sesiyle kendini acımasızca yargıladığını fark ediyorsun. Sana baban gibi davranan erkekleri ya da annene benzeyen kadınları neden seçtiğini hiç düşündün mü? Bilinçaltın bu seçimleri yapman gerektiğini söyleyen kodlarla dolu. Ama tanıdık olan her zaman sağlıklı değildir. 33 yaşında bir kadın danışan, ilişkilerinde hep ilgisiz ve baskıcı erkekleri seçtiğini fark eder. Çocukken babasının annesine sürekli hakaret ettiğine şahit olmuştur. Ve aynı zamanda babası kendisine de birçok defa bağırmış, kendisini hor görmüş ve küçümsemiştir. Annesi ise bu şiddetin sürekli üstünü örtmüştür.
Hatta gördükleri bu şiddet yetmiyormuş gibi mütemadiyen kızını kolundan tutup babasından özür diletiyormuş. Peki ne uğruna? Annesinin kendisini huzurlu hissettiği o çatışmasız rutin aile hayatına dönme uğruna. Danışan sonunda şöyle dedi: Birinin beni sevmesi için karşılıksız olarak kendimi sürekli fedakarlık yapmak zorunda hissediyordum. Tahammül etmek zorunda olduğumu ve bu zorunluluğun yine yapmak zorunda olduğu bir fedakarlık olarak görüyordum. Çünkü çocukken gördüğümüz şiddet, travmalar yaratır. Travmalar ise sevgi kodlarımızı bozar. Hiç gereği yokken aslında istemediğimiz ilişkiler yaşar. Yapmamamız gereken evlilikler yaparız. Ama iyi haber dostum, terapilerde bu kodları yeniden yazmak mümkündür. Evet, belki bir klişe olacak ama senin suçun değil. Gerçekten değil. Kendini kabahatli görme. Hatta sana bir sır vereyim mi? O evde en suçsuz, en masum ve en lekesiz aile üyesi sendin dostum. Ama artık sen bir yetişkinsin ve kendine ait sorumlulukların var. O çocuk artık büyüdü ve kendini iyileştirebilir. Ebeveynlerinin yapamadığı, hatta yapamadıklarını kabul etmekten kaçtıkları ebeveynliği kendine sen yap. Psikoterapiye gitmeyi bir yana bırakalım. Gitme kararı almak bile güçlü bir karardır. Birçok yetişkin, yıllar süren iç hesaplaşmalarını doğru bir terapistle aşabildi. Yıllarca susturulan o çocuğu bul, ona sarıl, yalnız olmadığını söyle ve onu suçlamaktan vazgeç. Silkin ve ayağa kalk. Korkarak yaşarsan dostum, hep bildiğini yaşarsın. Ama sevgi, korkuyla bir arada yaşayamaz. Yeni insanlara, yeni ihtimallere kalbini aç. Bu bir süreç, bazen yıllar sürebilir. Ama her adım, her gözyaşı, her farkındalık seni hayatta tutar. Sen çocukken kendini koruyamadın belki. Evet, sana acımadılar ama şimdi güçlüsün. Şimdi bir seçim şansın var. O çocuk hala içinde ve sen onun sesi olabilirsin. Onu susturanlardan değil, onu konuşturanlardan olabilirsin. Unutma, geçmiş seni tanımlar ama kaderini yazmaz. Kaderini sen kendin yazarsın. Bu videoyu paylaş. Belki çocukken susturulmuş bir yetişkin bu sesle yeniden ayağa kalkar. Yorumlara "Ben buradayım" yaz. Çünkü iyileşmek yalnız olmaz.